Şimdi Likya yolu, Likya Way, Likyan Way. Way yol mu, hat mı burada? Ne anlamda kullanılmış arkadaşlar? Bizim sevgili Engin nerede burada? Allah Allah, Engin yok. Ama Özlem Hanım var. Ha, Engin burada. Likya yolu. Başlangıcı, startını vermişler. Ve böyle bir tura çıkmışlardı. Bir devam edelim bakalım. Anılarınızla birlikte çöplerinizi de almayı unutmayın demiş. Of. Bu güzelliğe bak. Şimdi o da orada olsaydı da kulaklık onda olsa burası neresi? Bana bir anlatsa. Değil mi? Ben de anlatabilsem. Şimdi radyodan bizi dinleyenler de vardır. Radyodakiler de acaba diyor mudur? Ya keşke bu fotoğrafları görebilsek diye. Gerçekten muhteşem fotoğraf. Burası sanıyorum Kaş. Eğer yanlış düşünmüyoruz. Fethiye ya da Fethiye Ölüdeniz. Fethiye Ölüdeniz. Tabii tabii. Evet Fethiye Ölüdeniz. Şimdi keşke yanımda Akın olsaydı. Akın Fethiyelidir. Akın bunu bilirdi neresi olduğunu. Çok da güzel. Çakış mı ne? Oradaki bir çakış mevkii var herhalde. Oradan bakıyorlar ki Ölüdeniz. Fethiye Ölüdeniz burası. Devam edelim. Biz de çok biliyormuşuz gibi konuşuyoruz ya. Burası Ölü Ağaç. Likya yolu. Burası Likya yolu. İşte o meşhur yol. Fethiye'den başlayıp Hisarçandır'da biten yol burası. Bu Likya yolu. Ve bu yolu tavsiye ederim. Hiç gezmediyseniz bir gezmenizi tavsiye ederim. Muhteşem bir doğası var. Bir yanda deniz, bir yanda gökyüzü, bir yanda yeşillik. Ve yürüdüğünüz yerde sizden kaç milyon yıl önce, kaç bin yıl önce yürüyen insanlar olmuş. Bir de ona bakmak lazım ve çok güzel bir şiiri var. Sevgili Engin Bey attı bana. Beni bulamazsan üzülme. Eşyalarımı bulacaksın. Kestiğim taşları, açtığım yolları, işlediğim heykelleri bulacaksın. Ve göreceksin ki binlerce yıl öteden parmak izlerimiz değecek birbirine. Bu da 3-4 bin yıllık bir şiirmiş. Ya ne güzel şey şiir ya, ne güzel. Ya şiir gerçekten şiir hayat, şiir yaşam. Var mı başka fotoğraf? Vallahi çok güzel. Yok mu Engin Bey burada? Odasında yok. İşte fotoğrafı verdi bana gitti. Ben de severim böyle şeyleri. Mesela buranın neresi olduğunu bir anlatsaydı. Önümüzdeki günlerde inşallah size daha farklı farklı yerlerin neresi olduğunu da anlatarak inşallah bu güzel fotoğraf. Şu anda radyodan bizi dinleyenler, Radyo V'den inanın o kadar güzel bir fotoğraf var ki böyle doyasıya bakmak istersiniz. Gerçekten doyasıya bakmak istersiniz. O kadar güzel bir fotoğraf var karşımızda. Beni bulamazsan üzülme. Eşyalarımı bulacaksın.
Kestiğim taşları, açtığım yolları, işlediğim heykelleri bulacaksın. Ve göreceksin ki binlerce yıl öteden parmak izlerimiz değecek birbirine. Ya ne güzel bir kelime, ne güzel bir söz. 2, 3, 3, 4 bin yıllık bir şiir. Vallahi. Evet, şiir yazmak kadar güzel bir şey yok ama şiiri o anda hissederek yazıyorsunuz. Bazen hissediyorsunuz ama elinizde o olanak olmuyor, yazamıyorsunuz. Ve bazen yazdığınız bir şiir belki de bir başkasını hayata bağlar ya da o an o insan içerisindeki hüznü atar. Böyledir şiirler, böyledir güzellikler. Alın size yine Likya yolu. Evet. Devam edelim. Ya ne güzel bir yürüyüş olmuş vallahi. Ve burası Fethiye. Evet, şimdi daha şey yaptım. Burası Fethiye. Devam edelim. Bunlar yürüyüşçülerimiz. Ya ne güzel ya, şöyle özgür bir şekilde. İşte bu fotoğraf her şeyi bitiriyor. Radyodan bizi dinleyenler şu anda gün batıyor ya da doğuyor. Bilmiyorum doğudan mı çekilmiş, batıdan mı? Bu tarafa doğru baktığına göre doğuyor. Herhalde doğuyor gün. Çünkü batış olsaydı bu tarafa dönmesi lazımdı diye düşünüyorum. Şuradaki hareketin. Engin abiye soracağım bunu. Doğuş mu batış mı diye. Keşke öyle bir de motosiklet olsa. Şimdi Emre harikalar yaratıyor ekranda gerçekten. Teşekkürler Emre. Bugün bana bu kadar kızgın olmasına rağmen işini aksatmıyor. Biz de iş ayrı, dostluk ayrı. İşimizi aksatmıyoruz. Böyle bir güzel gün doğumunda vallahi burayı seyretmek isterdim. Yani sabah şimdi böyle kalkıyorsunuz, bu gün doğarken çayınızı yudumluyorsunuz. Bu kadar mı güzel bir şey olur? Evet, şimdi benim akıllı kardeşim Musa Samsun'dan arıyor. Demek ki televizyonu izlemiyor. Halen daha canlı yayında olduğumu bilmiyor. Çok zekidir. Çok zekidir. Vallahi billahi 6 ayda bir arar, ne zaman aradığını da unutur. Ama böylesine güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Var mı başka arkadaşlar? Efendim? Alayım arkadaşlar. Ha. Burası neresi? Burasını da bilmiyoruz. İşte o yollardan biri Likya yolu, Fethiye, Kaş mı? Burası Kaş mı? Yok. Fethiye herhalde yine. Evet, yine Fethiye herhalde. Ya bak sevgili Engin, neredesin? Yani şimdi burada olsan en azından burası, şurası, burası, orası dersin. Ben de izleyicilerimi yanıltmamış olurum. Yok mu kurum içerisinde arkadaşlar? Buldunuz mu? Ha. Ha, bu video çok kötü ama ya. Evet, bu da şu anda da video gösterimi yapıyorum ama bu da gerçekten daha güzel olabilirmiş. Aceleyle yapılmış ya da hızlı giderken çekilmiş.
Gün batımı değil mi? Doğumu değilmiş yani. Doğuşu değilmiş. O zaman onlar neredeymişler? Batıdaymışlar. Yok, doğudaymışlar. Çünkü terse dönmüş. Evet, şimdi de o Likya yolundan görüntüler var. O görüntü. Diyor bunu geçin. Bu videoyu durun. Video. Ha, Faralya söyle. Fethiye'den sonraki yer mi? Fethiye ile Kaş arasında olan yer değil mi burası? Ha. Az önce gösterdiğimiz fotoğrafta o yukarıdan çekmişsiniz ya, orası Fethiye değil mi? Yüksekten çektiğiniz yerde Çalış Tepesi mi dedikleri yer değil mi? Yok, burayı demiyorum. Şimdi geri dön arkadaşlar, geri dönün öbür fotoğrafa. Şu yukarıdan çekilmiş fotoğraf arkadaşlar, bu görüntü. Ha, şurası Fethiye Ölüdeniz. Çakış Tepesi'nin olduğu yer değil mi burası? Baba Dağ'dan şeyin yapıldığı yer nedir? Ha, böyle böyle koşuyorlar, şey diyorlar ya, böyle böyle olunca Karadeniz oranı da böyle böyle oynanıyor. Neyse, çok güzel görüntülerdi. Diğer görüntüleri ara ara programımda kullanmak istiyorum. Şimdi bir araya gidiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Araya gidiyor muyum? Var mı Engin abi başka söyleyeceğimiz bir şey? Araya gideceğiz. Tevfik Akıncı günaydın abi demiş. Teşekkürler. Şimdi izleyicilerim benim böyle şeylere bayılıyorlar. Özelden yazan yazana. Madem ki Engin Bey oraya gidiyor, niye oralarda düzgün çekimler yapıp bizi de bilgilendirmiyor? Ondan sonra demiş ki senin gibi bir ustayla gitseydi daha güzel. Yok, öyle bir iddiam yok benim. Engin Bey benden çok daha ustadır bu konularda.